Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir Agario videosu çekiyoruz. Ee, arkadaşlar genelde yanımda Mirsadi olurdu. Ama şimdi Mirsadi yanımda değil. Ama Mirsadi ile de videolarımız gelecek. Bu arada yeni kanala çıktık. İsmi Oyun Evi. Ee, seksen üç bin abonesi olan Oyun Evi değil. Belki kan- kanalda görüp görmeyebilirsiniz ama e, YouTube taraflarından, YouTube yöneticileri tarafından inceleniyor. E, gelecektir yakınlarda. Bu videoyu da şimdi birazdan atacağım YouTube'a. Şimdi e, Agario oyn- oynayalım mı yoksa Haxball mı oynayalım? Bugün Agario oynadık müsaadeyle. Şimdi Haxball oynayalım. Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Şimdi de Haxball'a gireceğiz. Google nokta com Haxball arkadaşlar. Evet, şimdi gelsin. Haxball'da da bir sorun var arkadaşlar. Dona dona kalıyor. Şimdi bakalım, burada sekiz kişilik var. Refresh refresh verelim. Bir tane ee, ne yapalım diyerseniz, ne yapalım ne yapalım. Ben daha acemiyim, acemi yok. Acemi yol aktarıyorum. Acemi yazdan. Pocket Virus. Azerbaycanlı, ben de Azeriyim de. Şimdi acemiler gördüm burada. Acemiler, acemiler, acemiler. Evet. Yetti var, burada iki var güzel. Girelim. Biraz Aa. Selamünaleyküm yazalım bir.
Gönder, gönder, gönder. Arkadaşlar biraz sessiz oynadım, kusura bakmayın. Başım çok karışmıştı. Videoda olduğumu unutmuştum. Şimdi bununla gördüğünüz gibi acemiyim daha. Gönder. O, o. Hoppa. Şimdi eminim bazıları gülüyor bana. Nasıl oynadığıma. Çok acemiyim ve biraz zor vurdu. Şimdi beni izleyici alacaklar. Sanıyorsun. Şimdi arkadaşlar ve gole gideceğim. Gole gideceğim. Ver. Of, nereye atıyorsun oğlum? Yuh. Girmedi gördünüz arkadaşlar. Şimdi vuracağım. Evet arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar başlayalım başlayalım. Bulduk ki. Acemiyiz daha dedem. Oo, nereden döndü? Gönder. Oo, acemiyim acemi. Sen de arkadaş. Müsaade bunu çok iyi oynar da şimdi yanımda yok. O pro bu oyunda.
Ama bizden de beni hep yener Mirsadi kendisi. Lag var, laglı ve banlı. Çok hırslı, hırslıyım şu an. Çok lag var, çok çok çok. on dakikalık bir oyun yaparım ben de çıkarım ben de. Öyle düşünüyorum. Gönder gönder. Buradayım. Gönder. Razor çok iyi oyuncu ama biz acemiler yenemiyoruz. Ve gol gidiyor. Gitmedi. Alsan da Buldogski. Buldogski. Razor kaleci de geride oynuyor. At at Razor defe geçti. Def yani defans arkadaşlar. Öyle kısaca yazıyorlar. Yeah. Oy, vuramadım ya. Çok. Yo. Arkadaşlar şimdi onlara da bir sürpriz yaptım. Belki iyi oynarlar. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Vuramadık. Al. Arkadaşlar biraz zor görüyor musunuz mu lan? Çok hırslandırdı beni. Oyun Evi. Arkadaşlar şimdi iyi oynuyoruz. Paslaşa paslaşa verirse paslaş paslaşa. Son anda be. Son anda.
Bakın arkadaşlar, bakın gördünüz mü nasıl donuyor? Nasıl donuyor? Gördünüz mü? Bunun yüzünden çok kızıyorum arkadaşlar ben. Razor çok iyi oyunlar. Kendisinde bu videonun selamlar. İstiyorsan Razor. Beni bugün çok sinir ettin. Güzel oynuyorsun. Ben daha acemiyim. Bu videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.